Ee, iyi akşamlar K H K T V izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın. Yeşil Sol Parti aslında K H K platformundaki arkadaşlar ve K H K T V izleyicileri yakından biliyor. Yeşil Sol Parti hep bu mücadele sürecinde yanımızdaydı. Hep e, desteklerini gördük. Şimdi de parlamentoda e, kilit parti olma yolunda e, hızla ilerliyor. Belki de parlamentoda çıkacak yasaların hepsinde Yeşil Sol Parti'nin belirleyiciliği olacak. Umuyoruz ki eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasa oluşumunda da önemli bir rol olacak. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
İbrahim Bey, şeyi görüyoruz son zamanlarda. Yeşil Sol Parti'nin seçim çalışmalarında bayağı ciddi engellerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hem devlet tarafından hem sivil güçler tarafından. Mesela bugün bir miting vardı Adana'da. Daha önce örneğin Cumhurbaşkanı'nın e, mitinginde, C H P'nin mitinginde metrolar ve ulaşım araçları bedavaydı. Bugün orada, burada olmadı öyle bir şey. Ayrıca polis de çok yoğun güvenlik önlemleri almıştı. İşte e, seçim bürosu açılışlarında falan çok fazla sıkıntılar çıkartıyorlar. Bu neden böyle oluyor İbrahim Bey?
Şimdi öncelikle K H K platformunun çalışmasına, emeklerine, bütün hak mücadelesine gerçekten sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Onurlu bir kavganın, bir hak mücadelesinin muhatabı olarak da böyle bir kanalda söz kurmaktan mutluyum. Sözünüze, daha doğrusu sorunuza gelince şöyle bir durum var. Bir kere siz bunları çok fazla yaşayan bir platformsunuz ama bütün izleyicilerimize sesleniyorum. Biz bu seçimi aslında eşitsiz, adaletsiz, hukuksuz bir seçim süreci olarak değerlendiriyoruz. Çünkü şu anda Türkiye tarihinde görülmemiş bir şekilde bir rakip partinin aynı zamanda onun milletvekilinin e, sorumluluğu altında, İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğu altında bir seçim yürütülüyor. Valisiyle, kaymakamıyla, polisiyle her türlü güvenlik önlemlerini bize karşı bir mücadele eden e, bir vekil vasıtasıyla bu iş gerçekleştiriliyor. Açıkçası devletin bütün olanaklarıyla bir seçim kampanyası yürütülüyor ama biz de bütün olanaklarıyla engellenme karşısında mücadele yürütüyoruz. Sizin bahsettiğiniz gibi biz aslında Türkiye kamuoyuna çok fazla bir yansıtmıyoruz ama yaşadığımız sürece aslında çok büyük engellerle karşı karşıya kaldık. Adana'da değil aslında, Mersin'de de, İzmir'de de, İstanbul'da da her yerde büyük polis engelleriyle bir çalışma yapılıyor.
Bir tarafıyla işte Cumhurbaşkanı olan ve aynı zamanda A K P Genel Başkanı olan Erdoğan'a her türlü kapılar açılıyor, yollar açılıyor. İzmir'de yaşadığımız bir deneyim oldu. Aydın mitinginden geliyoruz. Torbalı'da, yani İzmir'e elli kilometre ileride otoban kapatılmış durumda. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşma yapsın ve güvenlikli bir şekilde gitsin diye. Böyle bir hayat yok. Böyle bir ülkede yaşamak bile insanların artık kabul edeceği bir iş e, değil. O nedenle zaten insanlar artık yeter, nefes almak istiyoruz. Bu iktidar bir an önce gitsin, on dört Mayıs'ta da kurtulalım diye büyük bir değişim isteği var. E, dolayısıyla biz bu adaletsizlikleri çok fazla yaşamış insanlara belki bunları anlatmakta çok fazla gerek yok ama gerçekten Türkiye tarihinin görülmemiş bir adaletsizliğini bu seçim döneminde bir kez daha yaşadık. Sadece bize mi yapılıyor bu durum? Elbette bize yapılmıyor. Başka partilere de yapılıyor. Örneğin Erzurum'da e, İmamoğlu'na yapılan taşlı sopalı saldırıda olduğu gibi böyle bir durum var. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten büyük bir değişimin talebinin e, yükseldiği, artık iktidarın da gittiğinin çok net görüldüğü bir döneme girdiğimizi biz çok net hissediyoruz.
Şimdi e, rejiden rica edeyim. E, Yeşil Sol Parti'nin seçim beyannamesinde K Y K'lılarla ilgili net ifadeler vardı. Onu bir alabilir miyiz e, reji? Şimdi İbrahim Bey, e, biz tabii mücadele sürecini siz de yakinen ta- takip ettiniz. E, tüm siyasi partilerle, A K P, M H P dışındaki siyasi partilerle platform olarak e, muhataptık. Hepsine e, taleplerimizi, isteklerimizi ilettik. Seçim beyannamelerine veya çalışma planlarına bunları bir şekilde e, bu taleplerimizi işlettik, koydurduk. Sizin e, seçim beyannamenizde, beyannamenizde çok net ifadeler var. Yani bizim K Y K'lıların özellikle duymak istedikleri net ifadeler var. Ee, bunu başarabilecek misiniz mecliste İbrahim Bey? Nasıl bir şey yapacaksınız? Veya bize nasıl bir görev düşüyor bunların gerçekleştirilmesi konusunda?
Yani şöyle diyeyim, aslında bizim beyannamemiz sizin beyannameniz diye ifade etmek isterim, kestirmeden söyleyeyim. Çünkü biz aynı zamanda Yeşil Sol Parti olarak bütün kötülüklere karşı ayrımcılığa uğrayanların, kimlikten dolayı sorun yaşayanların, dilleri söylenmeyenlerin, emekleri gasp edilenlerin, kadınların yaşadığı şiddet karşısında kadın haklarını savunanların, yani kısacası adaletsizliğe, antidemokratik uygulamalara, hukuksuzluğa uğramış olan herkesin partisiyiz. Dolayısıyla biz herhangi bir parti değiliz. Dolayısıyla K H K platformunun sözü bizim sözümüz olarak e, beyannamemize geçmiş durumda. Çünkü biz K H K platformunun bütün temsilcileriyle ortak bir hayatı inşa etmeye çalışıyoruz. Biz genellikle bir kurtarıcı pozisyonda rol almak istemiyoruz. Biz aslında birlikte kurtulmak istiyoruz. K H K platformunun yürüttüğü mücadele bizim mücadelemiz olacak. Nasıl siz alanlarda böylesine güçlü bir örgütlenme kurdunuz, Türkiye'nin yetmiş iki il, ilinde platform kurdunuz. Bunun sözcülüğünü biz meclise taşımak, mecliste yürüttüğümüz mücadeleyle ortaklaşmamızla, oradan çıkartacak kararlarla yeni bir hukuk sistemi inşa ederek yapmayı planlıyoruz. Bütün arzumuz ve isteğimiz budur.
Peki İbrahim Bey, e, şimdi biliyorsunuz bu mağdur olanların kimlikleri farklı farklı. İşte kimisi sosyalist, kimisi sizin partinizin üyesi, kimisi Alevi, kimisi Kürt, kimisi mütedeyyin. Bu sizin için onlar adına vereceğiniz mücadelede bir farklılık oluşturuyor mu? Bir değişiklik oluşturuyor mu?
Ya biz aslında tam da bu sebeple farklılıklarımızla birlikte ortak yaşamı inşa etmek isteyen bir partiyiz. Bizim partimizde her kesimin temsilcisi var. Yani Sünnisi, Alevisi, Kürdü, Türk'ü, Ermenisi, her kesimin biz bu şey, mücadelesini temsil etmeye çalışıyoruz. Tam da Türkiye'nin bu çok kimlikli, çok kültürlü, çok inançlı yapısının ortak bir e, partisini kurmaya çalışıyoruz. Bizim partimizde Emek ve Özgürlük İttifakı'nın içerisinde on iki parti var. Kürdistan bölgesinde e, Kürdi partilerden beş parti var. Biz aslında on yedi partinin temsilcisi olarak bir faaliyet yürütüyoruz. Dolayısıyla klasik bir parti değiliz, bildiğiniz partilerden değiliz. Tam da sizin bahsettiğiniz bütün ayrımcılıkları ortadan kaldıracak, çok kimlikli, barış içerisinde bir arada yaşayacak bir hayatı inşa etmeye çalışıyoruz. Kısacası nasıl bir Türkiye arzu ediyorsak öyle bir parti kurmaya çalıştık ve öyle partinin siyasal faaliyetlerini yürütmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin yetmiş altı e, bölgesinde, yani seçim bölgesinde ve yet-, pardon seksen altı seçim bölgesinde seksen bir ilinde biz temsiliyet yapıyoruz vekil olarak ve aynı zamanda çalışma olarak. Kısa sürede bu işi başardığımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda biz biliyorsunuz H D P'nin kapatılma riski karşısında seçime giren bir parti olduk. H D P bileşeniyken böyle bir siyasal sorumluluğu üstlenmiş olduk. Bu tarihsel sorumluluğu görevini yerine getirmekten onur duyuyoruz ama aynı zamanda zor bir işi yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz, seçimlerde oy istiyoruz ve aynı zamanda demin bahsettiğimiz gibi bütün engellemelere rağmen bu engeli aşmaya çalışıyoruz. Son iki güne girdik. Bunun başarılacağına inanıyoruz. Türkiye'de sizin e, yine ifade ettiğiniz gibi bu anahtar rolü bazılarını çok korkutmuş durumda. Evet, yani Yeşil Sol Parti mecliste istediği ve istemediği oylar ve tercihler karşısında anahtar rol durumundadır. Çünkü muhalefetin ortaya çıkartacağı vekil sayısı artı bizim vekilimiz olmadan anayasada bazı değişiklikleri yapmak, kararlar üretmek, kanunlar çıkartmak mümkün değildir. Dolayısıyla biz sonuna kadar bu irademizi, bu anahtar rolümüzü pozitif anlamda Türkiye'nin geleceğini ve değişimi anlamında kullanmak istiyoruz. Ee, başarımız ortak başarımız olacak, iddiamız ortak iddiamız olacak. Dolayısıyla K H K izleyicileri vasıtasıyla şunu demek isterim. Bu iki gün aslında Türkiye tarihinin yeni mücadelesine, yeni bir hayatına e, ulaşacağımız bir gün olacağını arzu ediyoruz. on dört Mayıs bizim için tarihsel değişimin günü olsun, on beş Mayıs'ta bahara açıldığımız gün olsun istiyoruz.
Şimdi İbrahim Bey, ben e, alanda, sahada biliyorum, gördüm. E, birçok K Y K'lı arkadaşım hem Yeşil Sol Parti'nin örgütlenme sürecinde hem öncesinde Yeşil Sol Parti'ye üye oldular ve Yeşil Sol Parti'nin bu beyannamesi açıklandıktan sonra da çok net bir şekilde Yeşil Sol Parti'ye oy vereceklerini falan söylediler. Sonra e, seçim ada, milletvekili listeleriniz açıklandığında aslında bir burukluk oluştu. Hani K Y K'lılardan sembol isimlerin e, aday gösterilmemesi veyahut da seçilecek, aslında şöyle, işin gerçeği otuz üç K Y K'lının yirmi sekizi e, Yeşil Sol Parti'den gösterildi. Yani bunu bir tarafa bırakalım. Ama şöyle bir şey olacak mı? Yani siz eş sözcüsünüz. Bu yirmi sekiz arkadaştan işte on beş yirmisi seçildiğinde, yani birkaç kişi üzerinde yürüyen bir faaliyet değil de, çünkü hani K Y K'lı kimliğini kullanarak veyahut da K Y K'lılarla iletişim konusunda onlarla bizim aramızda bir işbirliği sağlama konusunda bir e, çalışmanız olacak mı?
Yani
Şöyle, bunun şunun için soruyorum. Şu an mecliste on tane K Y K'lı milletvekili var ama K Y K meselesiyle ilgili sadece Ömer Faruk Gergerlioğlu ilgileniyor.
evet. Ya bu hak mücadelesi konusunda gerçekten Ömer e, Hocam büyük bir e, fedakarlık gösterdi ve Türkiye tarihinde e, başarısıyla örnek oldu ve devam etmek istiyor şu anda vekilliğine. Muhtemelen de önümüzdeki dönemde bu görev devam edecek. Tabii ki arzu ettiğimiz bu meselede bütün K H K'lıların gündem olarak bu meseleyi gündem yapması ama Türkiye'nin biliyorsunuz çok ağır sorunları var. Bu çok ağır sorunlar karşısında sadece K H K ile ilgili değil, inanılmaz bir hak gaspı ve aynı zamanda mücadelesini yürütüldüğü bir durumu var. Keza kimliklerinden dolayı, inançlarından dolayı yürütülen mücadele karşısında da görevleri çok fazla insanların. Bir de geçmiş dönemde her, herkes bilirler, gerçekten H D P'nin üzerinde çok büyük devlet baskısı ve aynı zamanda tahakküm oldu. Özgür koşullarda sağlıklı bir vekil çalışması ve aynı zamanda meclis çalışması yürütülemedi. Önümüzdeki sürecin bu bakımdan daha avantajlar üreteceğini, daha çok vekille bu görevi üstlenebileceğimizi düşünüyorum. Ve e, bunu sadece vekiller üzerinden düşünmeyelim. Aynı zamanda platformun bence taşıyıcısı olabilecek bir çalışmayı da hep beraber yürütelim istiyorum.
Peki e, Sayın Eş Sözcüm, e, şimdi siz şu sloganla çıkıyorsunuz. Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na diyorsunuz. İnsanlar e, niye Yeşil Sol Parti'ye oy versin?
Şimdi Yeşil Sol Parti, şöyle diyeyim, Yeşil Sol Parti oy verme meselesi biraz önce bahsettiğimiz eksikliği tamamlayarak ifade edeyim. Türkiye'de yaşadığımız yüzyılın biz demokrasiyle buluşmayan bir cumhuriyet yılı olduğunu düşünüyoruz. Şimdiki dönemde gerçekten demokratik cumhuriyette ifade ettiğimiz hikayenin asıl ve özelliği şudur. Bu tekçi, inkarcı, yok sayan, tek yapıya daha çok merkezileşmiş ve yerel yönetimleri de ihmal etmiş, tamamen seksen beş milyonu tek adam rejim üzerinden yürütmeye çalışan yapı karşısında biz gerçek anlamda demokrasiyi, gerçek anlamda katılımcılığı, yerelin güçlü bir şekilde örgütlenmesini, Türkiye'nin demokratik siyasal hayatına müdahale konusunda herkesin katılımcı olmasını, yani kısaca halkın söz ve karar süreçlerinde etkili olmasını istiyoruz. Bu demokratik katılım süreci bakımından böyle ama sadece bu açıdan değil. Türkiye aynı zamanda inanılmaz bir ekolojik talanla karşı karşıya. Yaşam alanlarımız, canlı yaşamın hepsinin tehdit altında olduğunu düşünüyoruz. Yani özellikle A K P iktidarı döneminde bu kadar saldırgan, bu kadar vahşi, sömürüsü olan hem emek sömürüsünü hem doğa sömürüsünü aynı katmerlikte, aynı vahşi şekilde sürdüren başka bir iktidar görmedik biz. Dolayısıyla bunu değiştirmeye çalışırken yaşadığımız yüzyılın kötülüklerinin tekrar olmaması için Yeşil Sol Parti şunu iddia ediyor. Biz artık eskisi gibi yaşamayalım. Tekrar eski parlamenter sistemin arızalarıyla da karşı karşıya kalmayalım. Demokratik Cumhuriyeti inşa edelim. Demokratik Cumhuriyet demek de bütün insanların katılımcı olduğu, demin bahsettiğim gibi yerel yönetimin güçlü olduğu, kadınların özgür olduğu, gençlerin geleceklerinin karartılmadığı, bu ülkede yaşayarak özgürce yaşayabileceklerini ve kendi hayatını devam ettirebilecekleri bir sistemin örgütlenmesi lazım. Bu da yukarıdan tekçi, merkezi bir zihniyette olmayacağını, yerelden demokratik, ekolojik bir e, cumhuriyetin inşa edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Onun için bu iddia ettiğimiz şey aslında aynı zamanda Türkiye'deki bütün farklılıkların, bütün kimliklerin ortak bir arada yaşamasına tekabül ediyor. Bu bakımdan biz herkesi temsil edecek bir siyasal ilişki kurduk, çoğulcu bir ilişki kurduk, katılımcı bir ilişki kurduk ve aynı zamanda bunun ilişkisini, iktidarını kurmak istiyoruz. O nedenle Yeşil Sol Parti herhangi bir parti değil, sizin partiniz, kendi partin ve kendin için çalış, kendin için Yeşil Sol Parti'ye oy ver demek istiyoruz. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı meselesinde bir kişi seçeceğiz. O bir kişi bizim açımızdan mevcutlar içerisinde bu rejimin değiştirilmesi için şanslı olan bir kişi, aynı zamanda bize göre en e, demokrat olanlardan bir tanesi diye düşündüğümüz için bahsettiğimiz e, Kılıçdaroğlu'na oy verme tercihimizi açıklamamızın gerekçesi buydu. O nedenle ama asıl biz güvenceyi bir kişinin değişmesine bakmıyoruz, kişilere bağlamıyoruz hayatımızı.
aynı zamanda toplumsal katılım süreçlerinin örgütlü bir şekilde müdahalesinden geçtiğini düşünüyoruz. Yeşil Sol Parti olmaksızın kişi değişmesiyle rejim değiştirilebileceğini düşünmüyoruz. O bakımdan Yeşil Sol Parti'ye verilecek her oy geleceğimiz için, yeni bir demokratik cumhuriyetin inşası için, tekrar bu ülkedeki yaşanmış olan kötülüklerin olmaması için güçlü desteğinize anahtar rolü görebilecek bir görevin üstlenilmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi İbrahim Bey şey dediniz ya, hani hem seçim beyannamesindeki işte kadınların e, bölümünü kadınlar yazdı, K H K'lıların bölümünü K H K'lılar yazdı ve Yeşil Sol Parti sizin partiniz dediniz.
Evet.
O zaman biz şöyle diyor, istiyoruz. Yani beyannamede de var ama tekrarlamakta yarar var. K H K mağduriyetine tamamen son verilecek. K H K'dan dolayı uğranılan zararlar giderilecek ve son yirmi yıldır yapılan yargılanmaların, özellikle de on beş Temmuz sonrası yapılan yargılanmaların yenilenmesi sağlanacak. Beyannamede bu net olarak var.
Evet.
Ee, ve insanların adil bir şekilde evrensel hukuk kurallarına göre yargılanmasını sağlayacağız. Doğru değil mi? Doğru söyledim.
Evet, evet.
Yeşil Sol Parti bunu söylüyor.
Evet, beyannamemizde bütün bunlar detaylı bir şekilde yazıyor. Biz zaten K H K meselesini gerçekten Türkiye'nin inanılmaz bir adalet e, ayıbı olduğunu düşünüyoruz. Şu anda birçok arkadaşımız hiçbir gerekçe gösterilmeksizin bir kanunla, bir talimatla işine edilmiş durumda. Yargılama süreçleri daha yeni başladı ama doğru dürüst yargılanması söz konusu değil. İtirazlar devam ediyor. Kısmen bazı arkadaşlarımız dönüyor biliyorsunuz ama aslında bir bütün olarak biz bu sürecin tamamen bir siyasi darbe olarak yapıldığını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu koşullarda verilen hiçbir şeyin karar verilmiş olmasına rağmen, hukuken bazı cezalar kesilmiş olmasına rağmen doğru olduğunu düşünmüyoruz. Bunların hepsini yeniden gerçekten bağımsız hukuk sistemi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve şu andaki yargılama süreci bu bakımdan zaten her insan için, sadece K H K'lar için değil, bütün e, dönemi için e, sorun olduğunu düşünüyoruz. Ve acilen en kısa zamanda on dört Mayıs sonrası bu meselelerin düzeltilmesi gerektiğine inanıyoruz.
İbrahim Bey, son bir soru soracağım. Şimdi Emek ve Özgürlük İttifakı'nı kurarken sadece seçimlerle sınırlı olmayan bir ittifak olarak de düşündünüz. Ve Emek ve Özgürlük İttifakı'nın partilerinin bir tanesi dışında hepsi Yeşil Sol Parti ile seçime giriyor.
Hı.
Şimdi seçim sistemi değişti. Yeni seçim sistemiyle giriliyor. Şimdi diyelim ki Yeşil Sol Parti'ye oy veriliyor. Bir de Türkiye İşçi Partisi'ne oy veriliyor. Türkiye İşçi Partisi milletvekili çıkartma çıkartacak kadar oy olmazsa ne oluyor? Nasıl bir oy kullanması lazım arkadaşlarımızın? Biraz bununla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Biz, biz ittifak kurarken aslında sadece tabii ki vekil üzerine kurmadık ama aynı zamanda bu sürecin en önemli aktörlerden bir tanesi de sadece oy vermek değil, çok oy almak değil, aynı zamanda güçlü parlamento temsiliyetini sağlamaktı. Bu bakımdan biz e, H D P bileşenleri olarak ortak eğilimimiz, kararımız şuydu. Tek partiyle girildiğinde bu antidemokratik sistem içerisinde güçlü sonuç alma ihtimalimiz vardı. Tabii ki bizim tercihimiz herkesin partisi ne kadar oy alırsa alsın o ölçeklerde vekil çıkartmaktır. Bu aslında başka bir konu. Ama şu anda bizim açımızdan mevcut seçim sisteminin koşulları içerisinde başarıyı nasıl elde edebiliriz'e bakarak hareket etmek lazım. Siyaseten başka şey düşünmek ayrı, matematiği başka bu işin seçim matematiği. O nedenle TİP'li arkadaşlarımızla çok uzun müzakere ettik ve bu tartışmaları çok yaşadık. Ama maalesef onların kararlarını değiştiremedik. Bu karar değiştiremeyince sınırlı ölçüde tedbir almaya çalıştık. Ama aldığımız tedbirlerin bir kısmı bazı illerde TİP'in girmemesi şeklinde gerçekleşti. Ama ona rağmen şu andaki mevcut duruma baktığımızda, son anketlere baktığımızda maalesef arkadaşlar e, almış oldukları oylarla hiçbir vekil çıkartamama ihtimalleri var. Ama aynı zamanda e, Yeşil Sol Parti çatısı altına giren bütün güçlerin kazanma ihtimalini, vekil çıkartma ihtimalini de engelleyen durumlar var. Ben mesela somut olarak İzmir'de ikinci bölgede bunu çok net görüyorum. Biz sekiz on bin oyla ikinci vekilimizi kaybedebiliriz ama TİP de on bin oy alabilir mesela. Birbirimize kaybettiren bir ittifak kurmuş olduk bir parça. Buradan tekrar ben bütün halkımıza sağduyulu davranmaya, artık gelinen aşamada sonuç almaya, destek vermeye çağırmayı gerçekten bir siyasal sorumluluk olarak istiyorum. Bu aynı zamanda İstanbul'da da böyle, başka yerlerde de böyle olma ihtimali yüksek gözüküyor. Bugün yapılan anket sonuçlarına baktığımızda rakamsal olarak bu ne yazık ki böyle e, cereyan ediyor. Biz bunu biliyorduk, böyle de söyledik aslına bakarsan. Ama gelinen aşamada bu durumu değiştiremedik. Biz sadece tabii ki vekil esaslı düşünmedik. Mücadeleyi sadece vekillerle sürdürüleceğini öngörmedik. Ama pratik olarak önümüzdeki dönemde demin bahsettiğimiz bir takım kararların yasal olarak alınabilmesi için sayı çok önemli. Hatta bir vekil bile çok önemli bu meselelerle ilgili. Ee, anahtar rolü görebilmek için, demokratik ve özgürlükçü bir sistemin inşa edilebilmesi için örneğin seksen vekil yerine niye seksen beş ya da doksan vekilimiz olmasın? Bunun önüne geçebilecek ne olabilir? Kişisel çıkarlarımız, parti çıkarlarımız mı yoksa toplumsal çıkarlarımız mı diye kıyasladığımızda bu tarihsel dönem bence bunun önüne geçmesi gereken bir dönemdi. Maalesef bunu başaramadık. Ama biz Türkiye halkının ferasetine inanıyoruz. Ee, bu konudaki daha fazla insanlarımızın sandığa giderken tercihlerini başarı odaklı, sonuç odaklı düşüneceğini düşünüyoruz. O nedenle bizim beceremediğimizi, ittifak olarak yeterli ortaklığı sağlayıp çözüm bulamadığımızı halkımız sandıkta çözeceğine inanıyoruz. Bunun çalışmasını yapıyoruz. Umarım bu konuda başarılı oluruz ve önümüzdeki on dört Mayıs'ta güçlü bir sonuç alarak Türkiye'de iddia ettiğimiz yüzde on beşe yakın oyu ve yüz milletvekilini çıkarma konusunda hedefimize yakın bir sonuç elde edebiliriz diye düşünüyoruz. Bu ihtimal vardır. seksenin üzerinde vekil sayısının çıkabileceği ihtimali var.
Ama e, bazı yerlerde on bin, beş bin, iki bin, üç bin oylarla kaybetme ihtimalimiz de var. E, bu bazı illerin artık e, şansını daha çok iki günde arttırarak değiştirmesi lazım. Sizler vasıtasıyla son iki günü bir kez daha söylemek isterim. Bize verilecek her oy barışa, demokrasiye, özgürlüğe, adalete, eşitliğe verilecek oydur diye ifade etmek isterim.
İbrahim Bey, son demiştim ama bir şey aklıma geldi. Ee, şimdi bugün bir basın organında sizin bir e, demecinizi gördüm. Hani bir algı var. İşte e, seçimi kaybetseler de vermeyecekler. Bir bu, böyle bir şey mümkün mü? İkincisi, seçim güvenliği konusunda çok spekülasyonlar var. E, ben yine dün duymuş, görmüştüm. Yeşil Sol Parti yüz bin gönüllüsü ve binlerce avukatla o gün hazır olacakmış. Aynı zamanda bugün Kılıçdaroğlu'nun bir e, demecini görmüştüm. İlk defa, tarihte ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi tüm sandıklarda müşahitleri olacakmış, görevlileri olacakmış. Bunlarla ilgili birkaç bilgi verip verirseniz öyle kapatalım. Biz ne yapabiliriz veya K Y K'lı arkadaşlarımız sandık güvenliği, seçim güvenliği konusunda onlara da bir çağrı yaparsanız seviniriz.
Evet, bu şimdi tamamen artık son iki güne odaklandığımız konu bu. Biz yarın İzmir'de miting yapacağız. Sonra İstanbul, Amed, Mersin, Van mitinglerimizi yapacağız. Bütün mitinglerindeki hedefimiz şudur. Bu oluşturmaya çalışılan korku ikliminin ortadan kaldırılması lazım. Değiştirilemez diye bir şey yoktur. Umutsuzluğa kapılmaması lazım. Her oyumuz bu iktidarın gönderilmesi için çok kıymetlidir. Hiçbir yurttaşımızın oy vermede imtina etmemesi lazım. Bu adaletsiz, bu korku yaratan, iklim yaratarak iktidarda kalmak isteyen rejim karşısında daha güçlü ve kararlı olmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu tür, bu tür otoriter rejimlerin en büyük yaptığı şey şudur. Daha çok baskı, daha çok otoriterlik, daha çok korku yayarak insanların mevcut durumu korumaya ve aynı zamanda kendilerine oy vermeyi sağlama çabasını gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Oysa değişim talebini güçlü bir şekilde yapan bu toplumun önünde hiçbir engel yoktur. Sandık güvenliği konusunda her türlü tedbir alınmıştır ama tedbir alınması partilerle sınırlı olmaması lazım. Her yurttaşın kendi oyuna sahip çıkacak bir sorumluluk da alması lazım. En iyisini K H K'lı izleyicilerimiz bilirler. Kendi haklarını savunmazsanız, güçlü olmazsanız, örgütlü olmazsanız, müdahale etmezseniz haklarınızı kimse sizin yerinize savunamaz. Ama şu anda muhalefet güç birliği içerisinde, işbirliği içerisinde çalışma yapıyor. Batısından doğusuna kadar hukukçularla, yurt dışı gözlemcilerle artık bu seçim Türkiye'nin seçimi değil, bölgenin seçimi, hatta dünyanın en önemli seçimlerinden birisi haline geldi. Biliyorsunuz aynı gün on beşe yakın ülkede seçim yapılıyor ama bütün gözler Türkiye'de. O bakımdan biz de muhalefet olarak gerçekten önümüzdeki dönemdeki güçlerin ortaklaşması bakımından bu seçimin değerli olduğunu düşünüyoruz ve ikinci tura kalmadan Her oyu insanlar kullanmalı ve birinci turda bu mesele bitmeli. Bizim bir gün dahi bu iktidara tahammülümüz yok. Dolayısıyla on dört Mayıs akşamı yeni bahara ulaşmak bakımından hem seçim güvenliği için hem oy vermek için bütün yurttaşları sizler vasıtasıyla ben göreve çağırmak istiyorum ve şimdiden herkese kolaylıklar, başarılar diliyorum. Umuyorum çok güzel günler olacak diye inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Birlikte başaracağız. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.